Şimdi kaneviçe yapacağız.
Evet, inşallah. Etaminimiz var bizim.
Hı hı.
Şöyle şu boyutta bunu biz şöyle ikiye katlayacağız.
Evet.
Etaminimiz var. sekiz numara nakış ipliğimiz var.
Hı hı. Evet.
Etamin iğnemiz. Bir de bir desenimiz var.
Hı hı.
Şöyle kendimizin kitaptan çıkarttığım bir desen.
Evet.
Bunu yapacağız inşallah.
Hı hı.
Bittiğinde de kenarlarını dikeceğiz. Şu şekilde, bu da başka bir desen. Böyle bir kesemiz olacak. Ve istediğimiz şekilde kullanabiliriz.
Evet.
Lavanta koyabiliriz evimizde içerisine.
Lavanta koyabiliriz, değil mi?
Evet.
E, çok farklı, çok güzel bir şekilde, farklı şekillerde değerlendirebiliriz.
Evet. Modeli biz kendi kumaşımızda önce ortalıyoruz etaminimizde ki e, düzgün dursun diye.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra ben başlangıcını yaptım. Bu hazır olan modelimizi takip ederek çarpılar yapacağız.
Evet.
Onu da nasıl yapacağız? Şu şekilde göstereyim. Etaminin deliklerinden girerek çarpılar yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Bunu tek tek de yapıyorlar. Yani çarpıyı tamamlamadan yapıp sonradan onu çarpıya da dönüştürebiliyorlar ama ben bu şekilde yapıyorum.
Hı hı. Evet.
Böyle ol.
Tek tek yaparak devam etmek.
Evet, ben direkt çarpıları yaparak gidiyorum.
Hı hı.
Şöyle deliklerinden çıkarak model takibi yaparak çarpılar yapıyoruz. Ben önce çiçeklerin dallarından başladım.
Hı hı. Evet.
Şimdi kaneviçemizin söylediğimiz gibi dal kısımlarını yaptım.
Hı hı. Evet.
Yaprak kısımlarına geçtim. Şu içte kalan boşluklara üç tane çiçek sığacak bizim yaptığımız model.
Hı hı.
Şurada iki tane minik dalımız var. İki sıralık bir tane koyup bir de çaprazına koyduğumuz.
Evet.
Buralara yaprakları koyuyoruz. Onun için de ilkinin yanına ilk kahverengi bir dalımız vardı.
Hı hı.
Onun yanına iki tane yeşil koydum. Daha sonra yukarı doğru arttırarak gidiyorum.
Evet. Kaç tane artırdık mesela? Şu anda üç sıramız var değil mi? üç, dört.
Bir, iki, evet, dört sıra olacak.
dört sıramız olacak.
Dört sıra olacak. Şimdi evet.
dört sıra olacak şekilde yapıyoruz. Artırarak yavaş yavaş birer tane birer tane.
En son beş çarpımız oluyor.
Hı hı.
Bir taraftan arttırıyoruz. Diğer taraftan da azalan şekilde yandaki yaprağa geçiyorum.
Evet. Hı hı. Hı hı.
İlk burada bizim dalda yaptığımız bir çarpımız var. Bunun yanına iki tane çarpı yapıyorum.
Evet.
Yeşilden. Sonra kahverenginin diğer tarafına da bir tane yeşil çarpımız olacak.
Hı hı. Hı hı.
Yapraklar da oluştu. Şimdi artık çiçeklere geçiyorum.
Evet. Evet. Çiçekleri şimdi sayı verelim mi yine izleyicilerimize?
Şimdi şu şekilde yapalım. Şu kağıttan ben göstereyim.
Hı hı.
Çünkü burada çarpılar daha büyük olduğu için daha rahat görünecektir.
Tabii, tabii olur. Hı hı.
Şimdi çift çarpıyla başlıyoruz biz dalları yaparken ve çift çift yaparak beş sıra yukarıya çıkıyoruz.
Evet. İki tane, iki tane çarpıdan beş sıra yapıyoruz.
Evet, beş sıra çapraz şekilde yukarıya çıktıktan sonra altı tane çarpıyla düz gidiyoruz.
Çapraz şekilde ilerliyoruz. Evet.
Ve bu altı çarpıyı yaparken de tam orta kısmından aşağıya doğru çiçeğimiz için bir tane çarpı koyuyoruz. Ve onun iki kenarından da yukarıya doğru iki tane çarpı koyuyoruz ki yaprakları oturtacağımız yerler belli olsun diye.
E, yapraklarımızı oluşturuyoruz.
Daha sonra evet, yaptığımı da şu şekilde göstereyim.
Evet.
Yapraklarını da koydum.
Hı hı.
Şimdi çiçekleri yapıyorum.
Evet.
Şeklin düzgün çıkması için buradakine baka baka yapıyoruz.
Evet.
Bu yeşillerin yanında üç çarpıyla başladım. iki ton kullanacağız çiçeklerin karanfilinin yapraklarının belirgin olması için.
Hı hı. Evet.
Şimdi altından yine ben buradaki şeklime bakarak çarpılarımı yapıyorum.
Şimdi.
Şöyle iki ton bir koyudan yaptım bir yaprak bir kısmını.
Hı hı.
Şimdi açık kısmını yapıyorum.
Evet.
Tabii yaptıkça sonra tekrar koyu gelecek. Bu şekilde şeklimizi takip ederek tamamlamaya çalışacağım inşallah.